Bizleri dünya hayatına getirmek suretiyle imtihana tabi tutan, aile, evlat, mal vermek suretiyle dünya hayatımızı süsleyen, verdiği malın, evladın, sıhhatın mahkemesi önünde soracak olan Hakim-i Mutlak Yüce Allah'a hamd, onun sevgili kulu, sevgili Resulü, eşsiz önder, tek lider, gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi tüm inananların, tüm müminlerin, tüm Müslümanların üzerine olsun. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Rabbim Tebareke ve Teala Kehf suresinin başında Arapçada ayetleri sıralamıştık geçen hafta. Şimdi de özet olarak diyorum ki Allah şöyle buyuruyor. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu ivaca. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Rabbim Tebareke ve Teala diyor ki Elhamdülillah, hamd Allah'a mahsustur. O Allah ki insanları kendi tarafından gelecek çetin bir azap ile uyarmak, dünya ve ahiret için yararlı işler yapan müminlerin içinde ebedi kalacakları güzel bir mükafata erişeceklerini müjdelemek için kulunu sağlam ve kusursuz kitabı indirmiş. Onda hiçbir bozukluğa yer vermemiştir. Bir de Allah evlat edindi diyenlerin uyarmak için. Hani ve kâlu ittehazallahu veleda. Uyarıyor Allah. Yüce Allah'ın evlatları yoktur, çocuğu yoktur, annesi yoktur, babası yoktur. Uyarıyor Allah. Bu konuda ne onların ne de evlatlarının bir bilgisi var. Ağızlarından çıkan bu söz ne kadar çirkin, yalandan başka bir şey söylemiyorlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği olan bir hadiste diyor ki, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki Dikkat edin. Hani bazıları diyorlar ya, Yahudiler ve Hristiyanlar La ilahe illallah dedikleri zaman ve Muhammed'in Resulullah'ı tasdik etmedikleri halde bunlar cennetliktir diyenler var ha. Dinleyin. Hem ayetlerden hem hadislerden bu iddialarını çürüteceğiz Allah'ın izniyle. Bakınız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: وَالَّذ۪ي nefsi biyedih, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu ümmetten Yahudi olsun, Hristiyan olsun, kim benim peygamberliğimi duyar da benim getirdiğime iman etmeden ölürse mutlaka cehennemliklerden olur diyor Rab Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ayetlere de sarılacağız inşallah. Kardeşlerim, biz daha önce Sırat-ı Müstakim, yani Ya Rabbi bizleri doğru yola ilet kısmını iki hutbeye ayırdık. Ondan sonra gazaba uğrayanlar ile dalalet ehli olan kimselerin konusuna geldik. Bugün bu konuyu da alıp Fatiha suresini bitirmiş olacağız. Tabii ki öncelikle men haulâ'ellezîne en'amallahu aleyhim, Yüce Allah'ın nimet verdiği kimseler kimlerdir? Öyle ya. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Kim bunlar? Şöyle tefsire baktığımız zaman görüyoruz ki enbiyalar, resuller, şehitler, sıddıklar, salihler ve onların izinde giden müminler olduğunu görmekteyiz. Dileriz ki Allah'tan bizleri de onların yoluna tabi kılsın. Kardeşlerim, gayril mağdubi aleyhim kimlerdir? Resulümüz hadiste bunların Yahudiler olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü onlar hakkı örtbas ettiler ve bununla yetinmeyip enbiyaları öldürdüler, katlettiler. Zekeriya aleyhisselamı öldürdüler. Yahya aleyhisselamın başını kestiler ve daha birçok nebiyi öldürdüler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, eşkan nas men katele nebiyyen ev katelehu nebiyya. İnsanların en bedbahı, en kötüsü, en çirkini, en zalimi, en zavallısı Nebi onu öldüren veyahut da kendisini Nebi öldürendir. Evet.